Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fayanslarımızı yaptık. Daha doğrusu yani duvarların komple her tarafını bitirdik. Bir tek zemin kaldı. Yoruldum yani. Şuraya dedim bir kebapçı bir de bir bira içeyim. Yani Bulgaristan'ın vazgeçilmezi. Yavaş konuşuyorum çünkü arkada insanlar var. Fazla rahatsız etmek istemiyorum kimseyi. Şimdilik böyle biraz dinleneyim. Bakalım içeride yani banyoda neler yaptığımı göstereyim sizlere, beğenecek misiniz? Biraz uğraştım yani, özellikle dün yani iki tane duvar yaptım yaklaşık 12 saat boyunca hiç durmadan çalıştık. Kolay değil tabii yani, fayans işi zor olduğu için biraz sıkıntılı bir iş yani. Biramızı açalım. Oh, serin serin güzel gidecek yani. Şimdilik böyle bakalım. Yani bir tek zemini kaldı. Zeminini de yapacağız herhalde. Yani onu nasıl yapacağıma da karar veremedim. Yani tam ortada olduğu için biraz sıkıntı. Hani onu döşemek için komple bütün meyli ortaya vermeniz lazım. Şimdi danıştım ustanın birine. Usta da dedi öyle sen çok zor yaparsın. Yani bir köşeye taşı dedi gideri. Gideri köşeye taşı ve tüm meyli köşeye ver veya işte ortaya. Ortaya dediğim yani kenarda, kenar ortada bir yerde. Yani tam banyonun ortasında olan gidere zor meyil verirsin dedi. Olur ama biraz uğraşmak lazım. Tabii ben yarın bir deneyeceğim onu, yaparım yani aslında diye tahmin ediyorum. Çünkü öbür türlü farklı bir iş çıkacak. Komple yeniden kırmam lazım gideri, işte taşımam lazım yan tarafa. Biraz zor ve uğraştırıcı bir iş. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Şu an biraz istirahat edeceğim, biraz dinleneyim yani. Yoruldum bir iki gündür. 3 gündür daha doğrusu. Üçüncü gün bugün. Daha 2 gün buradayım. Cuma günü kısmetse döneceğim. Duruma göre bakacağız bakalım yani. Nasıl yapacağız? Hava da çok güzel, kuşlar ötüşüyor. Ağaçlar yeşillenmiş. Şöyle manzarayı bir çekeyim sizlere. Mükemmel bir manzara var. Güzel de bir müzik çalıyor arkada. Bulgaristan'da böyle arkadaşlar. En son bir tane arsa paylaşmıştım. 450 metrekareydi fiyatını. Biraz önce arayıp sordum. Hatta yorumlara biri yazmış. Bir sorsana fiyatını. Ona da cevap yazdım. Yani 30 bin lira diyor arsaya. İşte elektrik su geçirebilirsiniz diyor. Önünden geçiyormuş. Tabii bunlara abone olman için abone olman gerekiyor. Abone olmak da biraz yani onlar maliyetli işler. Bilginiz olsun yani su aboneliği veya elektrik aboneliği. Ev de yok. Hani ev yapabilir misin dedim üstüne. Tabii yapabilirsin dedi. Ama tabii izinlerini almanız lazım belediyeden. Artık projemi çizdireceksiniz yoksa farklı bir şey mi onu tam bilmiyorum. Sormak lazım yani anlayacağınız. Güzel hayat böyle devam ediyor. Bakalım ne olacak ne gidecek.
Şu alt katımızı bir toplasak evimizin, hiç olmazsa misafirlerimiz de geldiğinde rahat rahat bir daha onları karşılamış olacağız. Şu an tek üst kat aktif olduğu için hani o yüzden alt katı bu yaz bitirmeyi planlıyorum. Bitirsem komple çekeceğim sizlere hani içerisinde neler yaptığımızı. Yani fayansçı da olduk çıktık yani, bu hayat insanlara her şeyi öğretiyor maalesef. Yani her şeyi bilmek zorundasınız. Bilmiyorsanız yani ustaya muhtaçsınız ve burada usta bulmak çok zor. Şimdi bir abiden geldim. Onlar da Türk ev satın aldı buradan, işte kendisi topladı. Yani çekeyim mi dedim evine, istemedi yani çekilmesine. Ben de ısrar etmediğim için yani çekecektim size, komple her şeyi kendi yaptı adam. Yani ustaya falan ihtiyacı yok yani o konuda. Eğer ki her şey elimden geliyor derseniz eski evde alıp siz de toparlayabilirsiniz ama zamana ihtiyacınız var. Tabii zamanınız da olacak. Sadece hani şey bilmek önemli değil. İşi bilmek önemli değil arkadaşlar. O yüzden zaman olacak. İşi bileceksiniz. Bir de malzeme olacak. 3 tane önemli <laughs> husus var. Bunlar çok yani, hadi işçiliği bildiniz. Ama zamanınız yoksa yine yapamazsınız o işi. Ve bunu da unuttum, ve para. Zaten para olmasa gerek yok. Daha 4 tane oldu şimdi. Para. Usta olacaksınız. Zaman olacak ve malzeme. Hadi malzemeyi bir şekilde Türkiye'den getirdiniz. Sıkıntı yok. Hani sınırdan pek bir şey söylemiyorlar. Hani çimentodur. Tuğla tabii getiremezsiniz de hani o zaten hangi birini getireceksin? Tahtayı falan buradan almanız lazım. Çünkü ham tahtayı istemiyorlar. Sınırda illaki problem oluyor. Hani mobilya tarzı şeyler getirebilirsiniz. Onlar işlenmiş olduğu için yani hastalık taşımıyor. O yüzden onlara bir şey demiyorlar ama ham tahtaya kesinlikle yasak. Bilginiz olsun, onu geçiremiyorsunuz. Son zamanlar birkaç yıldır dikkatimi çekti. İnsanlar çoğaldı. Evlerini herkes toplamaya başladı. Ev alacaksanız hemen ev almaya bakın, acele edin çünkü zaman kaybettiğiniz sürece sizin zararınıza, bilginiz olsun o konuda. Hemen ne alacaksınız anında alın yani. Beklemeyin, beklemeye gerek yok. Ben 2 gündür vallahi bayağı bir çalıştım. Anca bugün kendime geldim. Birinci gün, dün mesela bayağı bir yoruldum yani. Sabah 8.30'da falan. Evet, burasını kolluyor köpek. Sabah 8.30'da falan kalktım ama zor kalktım. Böyle canım istemedi ama sonra bugün toparladım kendimi. Belli bir biraz tabii bu kadar yoğun çalışmadığımız için biraz tabii zorlandık. O kadar olacak yani. Sonuçta kolay bir iş değil inşaat işi. Herhalde dünyanın en zor işi diyebilirim. Çünkü bayağı bir sıkıntılı bir iş yani inşaat işi arkadaşlar.
Köpek de burada sürekli duruyor. Biraz önce kebapçe verdim ona. Vermiyorum diye bir daha başladı salmaya yani. Salıyor sürekli. Hem size bir video olsun diye, içerik olsun diye çıktım burada. Oturayım dedim restorana. Hem de ben kafamı dağıtayım, biraz yoruldum çünkü hep içeride 2 metrekare yerde 2 gündür kolay değil. O yüzden hani merakla yapmanız lazım bu işi. Merakla yapmazsanız yani şimdi dün 12 saat nasıl geçti hiç anlamadım. Ama merakınız yoktur. <laughs> Hiç girişmeyin böyle işlere. Ve usta bulmak, oradaki abi de dedi zaten, usta bulmak burada zor. Adam geliyormuş mesela iki tane fayansı yapıp gidiyormuş. Ondan sonra adam ara nerede kaldı, parayı da alıyor tabii, ilk başlangıç parasını, kaporasını alıyor. İki tane fayans yapıştırıp <laughs> ondan sonra adamı arada bul, bulabilirsen. Bunların sistemi bu şekilde genelde ustaların için söyleyeyim. Fayansçılar yani, fayansçı olarak söyleyeyim yani. Diğer ustalar da öyle olabilir. Adam mesela 3 tane fayans atıyor burayı, senden kaporayı alıyor. Gidiyor başka yere, orayı da 4 fayans atıyor, oradan da kaporayı alıyor. Sonra bir yere daha gidiyor, oradan da 4-5 fayans atıyor. Mesela 3-4 tane iş bu şekilde alıyor. Sonra diyor ki işte birine başlıyor. Sana 2 ay sonra geleceğim, 1 ay sonra geleceğim. Şimdi adama da gebe olduğu için sürekli <laughs> yani seni oyalıyor. O şekilde söyleyeyim. Hani usta Türkiye'den getirebilirseniz daha iyi olur. Adam hiç olmazsa buraya geldiğinde işini bitirip gitmesi lazım. O yüzden mutlaka yani buradaki ustalara pek güvenmeyin. Sıkıntı belki bulabilirsiniz ama o da size 2 sene sonra veya 2 seneden değil bakın 3 ay sonra, bir ay sonra üstüne verir. Gelir veya gelmeyeceği de belli değil. O yüzden problem yani. Şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Yani yorumlara yazın alttan, merak ettiğiniz bir şey varsa oradan size cevaplarım. Hani aklımdakileri sizlere söyledim. Hep unutuyorum söylemeyi. Videoları beğenelim, like atalım, yorum atalım. Kesinlikle yani es geçmeyelim. Yorum mutlaka atın arkadaşlar. Herkese cevaplamaya çalışıyorum. Bazı kişileri unutabilirim, o konuda affıma sığının. Çünkü bazen yorumlar biraz fazla oluyor. Geç de görebiliyorum. O yüzden hani kusura bakmayın o konuda. Herkese yorum atamadığım için. Şimdilik böyle arkadaşlar. Banyomuzun da bitmiş hali bu şekilde. Sadece şuraları kaldı çünkü bunlar en son yapılacak. İlk önce zemini yaptık ki hani fayans üstüne otursun, buradan süzülen su dediler. Direkt fayansın üstüne süzülsün, bir türlü dergoz dolgudan kaçma ihtimali oluyormuş falan. O yüzden burası şimdi yer bir hafta bir kurusun. Artık kaç gün kuruyacaksa sonra burasını döneceğiz ve olay bitmiş olacak. Şöyle yani şu an biraz pis tabii, temizlenecek. Güzel temizleyemedim. Şurada da şöyle özel bir kesim yaptık. Şöyle çapraz kestik ki ortası çöksün. Hani o gider biraz aşağıda olduğu için su oraya toplanacak. Meylini de verdi. Zaten yeri komple meyilli olduğu için hani bir sıkıntı olmadı o konuda. Direkt döşedik, o şekilde oldu. Duvarlar böyle bu şekilde zaten bunları Göstermiştim galiba. Çeşme deliklerimiz şöyle. İyi oldu yani. Bu da son bitmiş hali. Buraya da dolap yaptıracağımız için fayans yapmadık. Oraya bir dolap yaptıracağız. Üstte de muhtemelen o köpükler var yapıştırmalar. Onlardan yapıştırmayı düşünüyorum. Bu köşeyi komple tesisatın geçtiği yeri yüzlük boruyu kapladık. Bu duvarımız böyle. Güzel bir işçilik oldu yani arkadaşlar. Uğraştık. Bu işçilik yaklaşık 4 gün sürdü. 4 günde yapabildik. Yine de iyi yani biz gibi acemiler için yani sonuçta acemiyiz biz. İlk defa yaptım fayans. Ve nizami bir şekilde gidiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Hiçbir sıkıntı yok yani o konuda. Güzel oldu. Şurası da bir kurusun komple bakalım. Suyu da vereceğiz. Nereye aktığını bir görelim hem. Şimdi böyle arkadaşlar banyomuzu toparladık. Şimdi burada bir tane odamız var. Onu toparlayacağız. Ondan sonra parke işini yapacağız ve evimiz tamam olacak. Usta bulamadığımız için dediğim gibi yani mecburen kendimiz paçayı sıvadık ve paçaları sıvadık ve işi hallettik. Güzel de oldu yani. Memnun kaldım ben işten. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz bir şey varsa alta yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.